Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kaktüs tohumu ekeceğiz. Göstereceğim. Şöyle bir Petri kapları var. Laboratuvarlarda kullanılıyor. Şeffaf, güzel, 6 santimetrelik bunlar. Steril. Şöyle bir laf taşımız var. Ellenmiş. Defalarca yıkadım bunu. Steril ettim mümkün olduğu kadar. Bunu kullanacağız. Tohumları önceden oksijen suda bir 10 dakika tuttum. Yani ben herhangi bir fungisit kullanmadığım için bunları yapıyorum. Yani en önemlisi steril olması. Göstereyim nasıl yapmıştım. Şu şekilde kabını dolduruyoruz. Biraz bastıralım. Yani kuru olsaydı tabii daha güzel olurdu ama ıslanmış hali. Belki de ıslanmış hali daha güzel. Bu şekilde biraz boşluk bırakalım. Şunu kaldıralım. Bu şekilde kapak kapatılacak. Şu şekilde isim de yazdık. Gayet güzel. Bu ne? Ariocarpus lloydii. Şurası Ariocarpus lloydii. Bunları güzelce serpeceğiz. Toplu düşmemesine bakmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar. Birincimiz tamam. Bunu fısfıslayacağım.
Kapağı kapattık. Şöyle bir kaba kaldırıyoruz. Bu şekilde yapacağım. Retusus. Yani genellikle söylüyorum türlerini. Yani Ariocarpus türleri, zor türler dikeceğim. Obregonia denecre var. Diğerleri hepsi Ariocarpus. Retusus'u, şurası retusus. Yani tohumları kapatmanıza gerek yok. Yani üstüne bastırmanıza da gerek yok. Yani hafif bastırabilirsiniz eğer çok istiyorsanız. Ama yine de gerek yok. Bunu kaldırıyoruz. Umarım mümkün olduğu kadar steril yapıldı bunlar. Kaçubianus güzel bir tür. Yani areolardan belki en sevdiğim türlerden biri. Bu yüzden bunları iki kap ekeceğim. Tabii bunlar hepsi çok yavaş büyüyen türlerden. Bakalım. Bazıları yanlara gitti. Bazen de bu şekilde oluyor. Yapacak bir şey yok buna. Bir Kaçubianus daha. Hem tohum çimlenme oranına bakacağız. Tohumlar güzel, sağlıklı. Zaten benden alan arkadaşlar var. Yani bazı kişiler de gayet güzel çimlendi. Bir kişi yazdı çimlenmedi ama yine de şimdi ben de emin olmak istedim. Çünkü ben de ekmedim ama herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum tohumlarda. Böyle. Bu şekilde kaldırıyoruz. Bu kim? Bu Bravanus.
Bu sene bolca Ario tohumumuz var. Seneye de artık gayet güzel büyük ufaklıklar olacak Ario'ların. Eğer bir sıkıntı yaşamazsak, yani mantar vesaire olmazsa. Sonunda Abrigonia denegri. Bu da sevdiğim bir tür. Güzel bir tür. Böyle arkadaşlar, bayağı tohum ekmiş olduk. Bir saniye, bir şey daha kalmış. Bayağı tohum ekmiş olduk. Şimdi sonuçlara bakacağız. Bunları kaldıracağım sıcak bir yere. Çok aydınlık yer olmasa da olur şimdi ilk başlarında. Ama sıcak bir yer olması gerekiyor. Havalandıracağım her gün. Ve bu şekilde sonuçları sizinle paylaşacağım. İnşallah birkaç gün sonra yine video çekeceğim. Ve paylaşacağım, göstereceğim sonuçları. Kontrol edeceğiz. Küf ve mantar olursa da sonra düşeceğiz, temizleyeceğiz. Ama herhangi bir sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü bayağı steril her şey oldu. Yani mümkün olduğu kadar bizim imkanlarıyla. Bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Kanalıma abone olun. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Bugün fark ettim ki videomun sonucu çekmedim. Yani daha önce bir video çekmiştim. Ekimle ilgili. Kaktüs dikimini tohumların dikimini yapmıştık. Ama sonuçları unutmuşum. İşte bugün aklıma geldi. Bunlar kaktüslerim. Bu şekilde kapalı duruyorlar ama her gün yine de açıyorum, havalandırıyorum. Bu şekilde arıyorlar. Genellikle şöyle açayım.
Bu hangisi? Bu Lloyd'i. Şu şekilde. Bunları artık yeni bir saksıya alacağım. Yeni bir karışıma. Gayet güzel oldular. Büyüyorlar yavaştan. İşte bakalım sağ ne kadar kalacak. Bunları arkadaşlar göstermek istedim sonuçlarını. Bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.